Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev yapımı dondurma tarifi vereceğim. Ben karadut ile hazırlayacağım ama istediğiniz meyveyi de kullanabilirsiniz diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Yarım su bardağı toz şekeri rondonun içerisine alıyorum. Şöyle küçük bir kase kadar karadut kullanacağım. Ben bahçeden topladım. Ee, şimdi saplarını ayırarak rondonun içerisine ekleyeceğim. üç yemek kaşığı koyu kıvamlı yoğurdu da ekliyorum ve hepsini püre haline getiriyorum. Şimdi bir paket yani iki yüz mililitre buzdolabından çıkardığım soğuk kremayı çırpacağım. Yaklaşık beş dakika kıvam alıncaya kadar karıştırarak çırpıyorum. Hazırladığım yoğurtlu şekerli meyve püresini ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Üzerini streç filmle kapatacağım ve derin dondurucuya alacağım. bir saat beklettikten sonra karıştırmak için buzdolabından çıkartacağım. Evet, bir saat beklettikten sonra çıkarttım, üzerini açtım. Şimdi blenderdan geçireceğim. iki üç dakika blenderdan geçirmemiz yeterli.
Tekrar üzerini kapattım. Derin dondurucuya alıyorum. Yine bir saat bekletiyorum. Yine aynı şekilde karıştıracağım. İkinci karıştırmadan sonra dondurmam hazır. Şöyle blenderdakileri de temizliyorum ve dondurma kabının içerisine alacağım. Yani saklama kabının içerisine alacağım hepsini. Şimdi hava almayacak şekilde kapağını kapatıyorum. Derin dondurucuya kaldırıyorum ve en az on iki saat kadar bekleteceğim kıvam alması için. Sonrasında dondurmamı servis edeceğim. Hiçbir buzlanma olmadan sadece iki defa karıştırarak nefis bir dondurma elde ettim. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli. Ev yapımı, ne koyduğumuzu bilerek, ne yaptığımızı bilerek böyle çok güzel bir dondurma yapabiliriz. Ve dediğim gibi başta da belirtmiş olduğum gibi istediğiniz meyveyi de kullanabilirsiniz. Evet, mutlaka deneyin ve denerseniz de her zaman olduğu gibi olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim.
Yakından da buzlanma olmadığını gösterelim. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz, benimle bu dondurma videosunda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Ve yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirimleri açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bu dondurma videosunu görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.